Olta TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Fenerbahçe ilgili konuşacaklarım var. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben sabah canlı yayında o kadar çok şeyler söylemiştim, neler konuşacağımızı. Hemen de tekrar edeyim. Hatta ve hatta sabah canlı yayından sonrasına bir tane cum bırakmıştım. Sevgili Fenerbahçeli ailesi, akşam canlı yayında neler konuşacağız? Birincisi, Aykut Kocaman ve Şenol Güneş Fener'e gelirse ne olur? İlgili konuşacaklarımız var. Transferlerde Allahyar ve Vedat Muriqi ile konuşacaklarımız var. Hepsi şimdi devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen de Allahyar ilgili konumuza geçelim. Şimdi Allahyar Belçika'da talip. Fenerbahçe'de kiralık olarak Zorya Luhansk'ta forma giyen Allahyar Saitmanes'e Belçika'dan talip çıktı. Gösterdiği performansla dikkatle üzerine çeken Allahyar Saitmanes'e Anderlecht'in talip olduğu ortaya çıktı. Belçika'da basınında yer alan haberlerde Anderlecht'in yaz transfer dönemi için oyuncuyu imza attırmak istedi, ancak Fenerbahçe'nin 20 yaşındaki Futbolcu ara transferinde bonservisi elde çıkartmak istediği belirtildi. Allah yallah Belçika ekibinin dışında PSV Eindhoven, Torino, Montpellier, Shakhtar Donetsk ve Bordeaux'un ilgilendiği ifade edildi. Zorlu'ya satın alabilir. Zorya ve Fenerbahçe arasında anlaşmaya göre Ukrayna ekibi genç futbolcu bonservisini Aralık ayı sonuna kadar 3,5 milyon euro karşılığında alabilir. Bu sezon Ukrayna Ligi'nin 13 maç forma giyen Allahyar 6 gol 3 asist bir performans ortaya koydu. Evet arkadaşlar. O konuyu sonra konuşacaklarım var. Vedat Muriç ilgili hemen de size açıklama yok arkadaşlar. Vedat Muriç ilgili arkadaşlar olmuş olsaydı size hemen de yayınlayacaktım. Evet arkadaşlar. Aykut Hoca Fenerbahçe'ye gelirse ne olur onu da zaten de açıklamıştım. Şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Yarın tam bugün şey yapacağım yani yarına bakmak da istemem. Şenol Güneş biliyorsunuz ki Beşiktaş'ı şampiyon yaptırmıştı. A milli takımımızı yıllar öncesi Dünya Kupası'na götürüp üçüncülüğe tamamlamıştı.
Şimdi bunun üzerinde birkaç yıl geçti. Yani Beşiktaş'ı çalıştırmadan önce. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da söylemek isterim. Fenerbahçe'ye yani ben nerede kaldım? Evet. Şenol Hoca Fenerbahçe'nin hocası olmuş olsaydı, farz edin ki Vitor Pereira bitti. Yani Vitor Pereira gitti, Şenol Hoca geldi. Hemen de anlatıyorum. Birincisi, Fenerbahçe'de başarılı olur mu bilemem. İkinci A milli takımı Dünya Kupası'nda üçüncülük bitirip arkasında üst üste, yani üst üste şampiyonu, yani iki sezon üst üste şampiyon yap, yani Beşiktaş'ı şampiyon yaptı Şenol Hoca şimdi ise A milli takıma geri dönmüştü. UEFA'ya kadar getirdi. UEFA'ya kadar başardı çok şükür. UEFA'ya 2020'ye kadar gitmeyi başardık. Çok şükür. UEFA'ya gidince ne oldu? İşler değişti.
3 maçta kaybettik ve UEFA'ya veda ettik. Dünya Kupası için hazırlığımızı şey yaparken yine kaybediyoruz ya da beraberlikle dönüyoruz. Şenol Hoca, yani Şenol Güneş dönemi bitmişti. Fenerbahçe Şenol Güneş'e eğer ki anlaşma sağlamış olsaydı kaç hafta bu takımı toplayacaktı? Şimdi yani şimdi şunu da söylemek istiyorum. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Şenol Hoca gelirse ne olur? Şenol Hoca gelirse ne olur? Aykut Hoca geldi. Ne oldu? Beş para etti mi? Etmedi. Yani zaten de Şenol Hoca gelse bu arada arkadaşlar ATV'de biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene Türkiye Kupası maçlarımızı veriyordu değil mi? En son Başakşehir maçını vermişti. En son. Turu geçemedik, elendik. Yani neyse o konuya da girmek. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.